Bir deyip geçmeyin, neler neler gizli bu birde. Hadi bakıyoruz. Bir gün anlayacaksın beni derken X bir günden bahsediyor. Herhangi bir gün beni anlayacaksın diyor. Yani bir belirsizlik söz konusu. Dolayısıyla bu benim için nedir? Belgisiz sıfattır arkadaşlar. Bir bir anlatırım sana bildiklerimi, nasıl anlatırım? Bir bir nasıl sorusuna yanıt verdiği için arkadaşlar zarftır. Ve burada bir bir ikileme sözcük türü olarak da zarf, anlatmak fiilini etkilediği için. Bir Mersin'e gider bir Ankara'ya derken burada bir bir var. Dolayısıyla bir oraya bir buraya derken burada bir bağlaç olarak kullanıldı. Bunu da unutmayalım. Düzgün giyimli biriydi gelen biri ama bir şeyin yerini tuttu ama tam olarak neyin yerini tuttuğu belli değil. O yüzden nedir? Sözcüğün yerini tuttuğu için zamirdir. Tam olarak neyin yerini tuttuğu belli olmadığı için belgisiz zamirdir. İki kızı bir oğlu var. Bakın sayı olarak bir oğlu var. İki oğlu, üç oğlu, beş oğlu var da diyebilirdi. Dolayısıyla birin yerine başka sayı getirebildiğimiz için bu da nedir bizim için? Sıfattır. Ne sıfatıdır? Sayı sıfatıdır. Kaç oğlu var? Bir oğlu dediğim için asıl sayı sıfatı, unutma.